Merhabalar sevgili dostlar. Yaptığım videoların tamamını izleyen Devlet Bahçeli, dün yaptığım videoda Devlet Bahçeli Özlem Gürses'i arayacağına bir şehit ailesini arasa daha iyi olmaz mıydı? Mesela Sinan Ateş'in eşini arasaydı daha iyi olmaz mıydı? Ee, sözümden çok alınmış ve bir plan yapmış. Bayram sabahı arayayım. Hem e, mahkeme sürecinde neredeyse küfür hakaret ettiğim annesiyle görüşmüş olayım. Hem mahkemenin önünde darp ettirdiğimiz ablasıyla görüşmüş olayım. Hem de tehdit ettirdiğimiz onun yüzünden sekiz korumayla gezen Ayşe Ateş'le görüşeyim düşüncesiyle bayram sabahına e, bırakmış bu işi. Ve bayram sabahı sürpriz bir şekilde Ayşe Ateş'i aramış. Anlatılanlara göre, ben Teyo Pehlivan'ın dediğine <laughs> göre dediği gibi e, ben de yalan da yok, hilaf da yok. Anlatılanlara göre Devlet Bahçeli önce Ayşe Ateş'e hal hatır sormuş. Nasılsın kızım, iyi misin? Ee, bir eksiğiniz gediğiniz var mı? Partideki arkadaşları göndereyim, yardımcı olsunlar filan demiş. İyiyiz efendim, sağ olun demiş. Ee, anneniz hanımefendiyle ve e, Sinan Bey'in ablası hanımefendiyle görüşebilir miyim demiş. Hep beraber sizi duyuyoruz efendim, hoparlörü açtık demiş. Hatta Bengisu'yla Banu Çiçek de buradalar, onlar da sizi duyuyor demiş. Çok sevindim kızım, hep, hepinize birden hitap etmek beni mutlu etti demiş. Ee, çok özür diliyorum hepinizden. Ben aldatıldım, kandırıldım. Ee, Sinan'ı biz katlettik. Ee, ama içiniz rahat olsun. Ulvi'ye talimat verdim, İzzet Ulvi Yönter'e. Yakın zamanda üç beş sene erken çıkma e, taahhüdü karşılığında gizli tanık olacak ve o çetenin, örgütün hepsini çökertecek demiş. Uzun uzun e, aşağıdaki durumlardan filan bahsetmiş. Demiş ki e, Musa'nın ve Sinan'ın e, yanlarına gideceğim ama biraz yanmam pişmem gerekiyormuş. E, bu ne kadar sürer bunu bilmiyorum ama yanlarına gideceğim. Gittiğimde sizin selamınızı söylerim demiş. Çocukların bir ihtiyacı olursa e, partideki arkadaşlara talimat verdim. Bundan sonra istediğiniz zaman partiye girip çıkabilirsiniz. Artık sizin yasağınız kalktı demiş. E, onlar da sevinmişler. E, gelelim ikinci konumuza arkadaşlar. E, Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'nin arkasından ona olan aşkını anlatan bir şarkı besteletmek istemiş. Hani son zamanlarda biliyorsunuz e, rahmetlinin e, hastayken hastaneye gitmedi, e, bir defa telefon etmedi, aramadı, ziyaret etmedi. E, ondan dolayı kırgınlığı olduğunu düşünmüş ve bu şeyi ortadan kaldırmak adına da bir güzellik yapayım diye Onun adına bir şarkı besteletmek istemiş. Hemen Fahrettin'i çağırmış. Demiş ki derhal böyle bir şarkı bestelet. Yani Devlet Bey'le bizim aşkımızı anlatan bir şarkı bestelet demiş. Fahrettin durur mu? Büyük bütçelerle bir e, yarışma düzenletmiş. Şiir ve e, beste yarışması düzenletmiş. Sonunda bir tanesini çok beğenmişler. Hatta Tayyip Erdoğan'a dinletmiş. Ağlamış Tayyip Erdoğan duyunca. Ya demiş, tıpkı bizi anlatıyor. Nasıl güzel bestelemiş adam. Sanki e, ben anlatmışım da o yazmış gibi demiş. E, bunun üzerine hemen küçük çaplı bir klip hazırlatılmış ve bir lansman toplantısıyla şarkıyı duyurmak istemişler. Hem de M H P camiasının gönlünü almak adına. Şarkıyı duyurmuşlar ama şarkı tanıtıldıktan çok kısa bir süre sonra Orhan Akdeniz diye bir adam çıkmış, demiş ki bu şarkı benim. Siz benim şarkımı hırsızlamışsınız. Tayyip Erdoğan dönmüş demiş ki Fahrettin'e, ya bir işi de demiş çalmadan yapın be kardeşim. Yani tamam sizin önünüzü açtık, size örnek olduk falan da yani şarkı da çalınır mı kardeşim demiş. Şarkı ancak kasette çalınır, efendim arabada çalınır, şudur budur. Şarkıyı kökünden çalmak nedir demiş. Çok öfkelenmiş. Şimdi e, <laughs> hırsızlığa konu olan şarkıyı sizin için çalıp söyleyeceğim sevgili dostlar. E, bu bayram şekeri yerinde olsun size. E, inananların bayramlarını kutluyorum. Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım.
Hayatta hiçbir şeye böylesine yanmadım. Sensiz yaşamak çok zor, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini, ben senin değerini gittiğinde anladım. Evet efendim, affınıza sığınıyorum. Orhan Akdeniz'in de affına sığınıyorum şarkısını böyle bir şeye alet ettiğim için. Ama Sayın Tayyip Erdoğan, madem bu kadar seviyorsunuz, üzülüyorsunuz, gidersiniz yanına, merak etmeyin. Belki bu vesileyle ikinizden birden kurtulmuş oluruz. Bayram çifte bayram olur. Kaymaklı ekmek kadayıf olur yani. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bu videoların yaygınlaşması için, daha geniş kitlelere ulaşması için beğenmenizi, paylaşmanızı, yorum yapmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Esenlikler diliyorum.